Böyle kahramanlar nadir görülür. Sıkı tutunun, Nadir X'le tanışmaya hazır olun. Tuzun tüm formlarına hükmeden Tuz Çocuk, hassas burnuyla sorunların üstesinden gelen Biber Kız, yapay zeka ve görülmemiş teknolojiyle donatılmış Robot Çocuk. Onlar, nadir güçlerini fark edemediğiniz, nadir hastalıklarla savaşan, bedenleri küçük ama kalpleri kocaman kahramanlar. Onlar hastalıklarının getirdiği tüm zorluklara rağmen hayata dört elle sarılmış çocuklar. Şimdi serinin ilk kitabıyla Sistinozis, Kistik Fibrozis ve D M D hastalıklarıyla yaşamak zorunda olan çocuklarımızı daha yakından tanıma ve onlara hep birlikte destek olma zamanı. Nasıl mı? Nadir-X çizgi roman kitaplarıyla. Nadir-X tüm kitapçılarda. Detaylı bilgi nadirx nokta com'da.